Cumhurbaşkanı Mursi'nin iş başına gelişi geçen hafta birinci yıl dönümünü doldurdu. Devrim sonrası Mısır'ın karşılaştığı ekonomik sorunlara karşı Mursi'nin yeterli adımları atıp atmadığı sorusu Mısır'ın sokaklarında, kahvelerinde, hararetli tartışmaların odağında şu günlerde. Halkın mübarek sonrası bir Mısır'dan ekonomik beklentileri nelerdi, şu anki durum ne? Kahire'den bildiren Simon Atkinson'ın haberini izliyoruz.
Muhammed'in ailesi kuşaklar boyunca Kahire'de ekmek fırını işletiyor. Fırının işleri iniş çıkışlı olmuş. iki bin on bir devrimi sırasında Muhammed'in müşterileri olan devlet memurları birkaç hafta evden çıkamamıştı. Ama Muhammed bu yıl yaşadıklarının kıyas kabul etmediğini söylüyor. iki bin on üçün başından beri satışlarda yüzde otuz azalma olmuş.
Burada olan her şey bizi de etkiliyor. Civarda gösteriler olduğunda müşteri gelmez oluyor. Ama asıl önemlisi insanlarda artık pek fazla para yok. Eskiden gelip on ekmek alanlar bugün altı yedi ekmek alır oldu.
İnsanların harcayacak parası olmamasından daha da kötüsü en yoksul durumda olan insanların hızla zamlanan fiyatlar karşısında iyice zorlanması.
Inflation has remained stubbornly high and has been actually a problem for many years. Currently, inflation is running at ten percent year on year.
Enflasyon inatla yüksek seyrediyor. Yıllardır bu önemli bir sorun oldu.
Food price inflation is running at higher levels than that, probably mid-teens.
Halen yıllık enflasyon oranı yüzde onun biraz üstünde.
That's unsustainable for a poor country.
Ama gıda fiyatlarında enflasyon oranı bundan yüksek.
So it's a kind of tax on the poor. The other issue is the economy has slowed down since the uprising, running about two to percent per annum.
Yoksul bir ülkede bu durumu sürdürmek mümkün değil. Adeta fakir fukaradan vergi alınıyor.
In normal times, in most countries, that would be fine.
Normal dönemlerde birçok ülke için bu oran yeterli belki ama Mısır'ın nüfusunu dikkate alırsak ekonomik büyümenin yüzde beş ila yedi arasında olması lazım ki bu olmuyor.
Given the demographics of Egypt, you really need growth between five and seven percent. You really trickle down into the street, and that's not happening.
Mısırlılar devrimden sonra hayatın düzeleceğini ummuştu. Ancak Hüsnü Mübarek'in devrilmesi ve Muhammed Mursi'nin Cumhurbaşkanı olmasından bu yana iki yıldan fazla geçmiş olmasına rağmen refah dönemi daha çok uzakta görünüyor. Cumhurbaşkanı Mursi halkın demokrasiyi engellediğini söyledi. Kimi başarısızlıklardan dolayı özür dilemekten de geri kalmadı. Burası benzinciden ziyade bir otoparkı andırıyor. Ama akaryakıt darlığı yüzünden buna benzer görüntülere ülkenin her yerinde rastlanır oldu. Otomobil sahipleri diğer benzincilerde kuyruklar daha uzun olduğundan ya da benzin tükendiğinden buraya gelmekten başka çareleri kalmadığını anlatıyor.
مش معقولة كل شوية اروح امول نص تانك.
Üç saattir bekliyorum burada. Sıra bana geldiğinde sadece yarım depo verecekler. Bu yüzden yarın yeniden aynı kuyrukta beklemek zorunda olacağım.
Memleket durdu. Ben İskenderiye'den yeni geldim. Mühendislik yapıyorum ve geri dönmem gerekiyor. Bu şekilde işimi nasıl yaparım bilmem. Benzin olmaksızın hiçbir yere gidemiyoruz.
Yakıt darlığı yüzünden taksi, otobüs ve kamyon şoförlerinin ekmek parası tehlikede. Ama günümüz Mısır'ında ekonomik zorluk yaşayanlar sadece motorlu taşıt sürücüleri değil.
Kahire'de günlük hayat sürüp gidiyor ve protestolar, şiddet olayları her gün yaşanmıyor. Ama olaylı Mısır görüntüleri turistleri hala kaçırıyor. Turizm bu ülkenin can damarı. Devrimden bu yana ülkeye gelen turist sayısında yüzde kırk kadar düşüş oldu. Turizm sektöründen ekmek parası kazanan ve günler boyunca gezdirecek turist bekleyenler için bu tam bir felaket anlamına geliyor. Turistler elbette önemli ama Mısır hükümeti önce kendi halkını memnun etmesi gerektiğinin farkında.
دلوقتي فين التومين؟ بيقول لك انا زودت التومين، تومين ايه؟
Et fiyatları üç kat arttı, otobüs biletleri iki katından fazla zamlandı. Bu hafta çöplükten yiyecek arayan ve yiyen bir adam gördüm. Bunların sorumlularının Allah cezasını versin.
واحنا من ثلاثين سنة كان كل يوم ننزل نلاقي الاسعار زايدة، ما كناش نقدر نتكلم ونشتري.
Mısır'ın bugünkü sorunları yeni değil.
ليه دلوقتي نتذمر من غلاء الاسعار؟
Cumhurbaşkanı ağır bir yük aldı. Mübarek zamanında da aynı sorunlar vardı.
لما ده دي تصاعد طبيعي غلاء الاسعار على مستوى العالم.
Ama devrimden önce kimse sesini çıkaramazdı.
Mısır'da özgürlük zorluklarla savaşılarak kazanıldı. Ama Mısır halkı artık sadece ekmek parası kazanmanın ötesinde daha iyi bir hayatta yaşamak istiyor.